Bismillahirrahmanirrahim. Ahiret bilinci her mümin için en öncelikli prensip olmalıdır. Zira mümin bu dünyaya sadece imtihan için geldiğini bilir. Hiçbir insan bu dünyaya bu dünya için gönderilmedi. Sadece ebedi olan ahiretteki yerinin tescillenmesi için imtihan edilmek üzere buraya gönderildi. İnnel işe işul ahire. Şüphesiz ki gerçek hayat ahiret hayatıdır. Bu dünya hayatını Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisinden net olarak anlarız. İbn-i Mes'ud radıyallahu anh, değişik zamanlarda değişik sahabeler de Efendimiz Aleyhisselam'ın bu haline mülaki olmuşlardır. Yanına gelir bakar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasırın üzerinde uzanmış, kalktığı zaman yan tarafında hasırın izleri çıkmış. Der ki ya Resulallah, Kisralar, Kayser, Kayserler kuş tüyü yataklarda keyif çatıyorlar. Siz böyle hasır üzerinde yatmanız size eziyet oluyor. İzin verseniz de altınıza yumuşak bir şeyler biz de sersek. Der ki Efendimiz Aleyhisselam, yahu dünyadan bana ne ki? Dünya yoluna devam etmekte olan yolcunun yolculuk esnasında bir ağacın gölgesinde gölgelenmesi gibidir. Yolcu orada kalacak değil ki der. Evet, işte dünya hayatı böyle bir şey. Yunus Emre dünyayı tanımlarken ana rahminden çıktık pazara, bir kefen aldık döndük mezara diye ifade eder. Aslında A B C Holding sahipleri de bütün yaptıkları iş bir kefen pazarlığından ibaret. Herhangi bir hamalın, bir işçinin, bir emekçinin yaptığı şey de aynı şeydir. Hepimiz sadece bir kefen pazarlığı yapmaktayız şu anda. Kefen pazarlığımız bittiğinde kefenimizi giyip gideceğiz. Cebi olmayan bir bez parçası. Evet. Kardeşlerim, okuduğum ayette Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Şüphesiz kaçıp durmakta olduğunuz ölüm bir yerde ansızın sizinle karşılaşacaktır. Sonra siz gizliyi ve aşikarı bilen Allah'a döndürüleceksiniz. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu bütün yaptıklarınızı size haber verecektir. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'deki yüzlerce ayet gibi bize kesin olarak bildiriyor ki bir, ölüm haktır. Ölümden kaçış yok. İki, kaçsanız da ölümden kurtulamazsınız. Tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Siz ölümden kaçsanız da o ölüm bir yerde ansızın sizinle karşılaşıverir. Bununla ilgili çok kıssalar var ama zaman buna müsait değil.
Üçüncüsü, ölümün aniden geldiğini ifade ediyor kardeşlerim. Ölüm aniden gelir. Aslında bu ayetin nirengi noktası burasıdır. Ölümün aniden geldiğini idrak eden bir insan hiçbir harama yaklaşamaz, hiçbir farzı da ihmal edemez. Ölümün aniden geldiğini idrak eden bir insan içki içebilir mi? Ya içki kadehi elimdeyken canım çıksa, kumar oynayabilir mi? Ya kumarın başındayken ruhum alınsa, zina yapabilir mi? Ya zinanın üzerinde ecel vaki olsa Allah korusun ne olur o zaman? Evet, ölüm aniden gelir. Dördüncü ders, ölüm asla bir son değildir. Tefirrûne thumme turaddûne ila alimil gayb. Öldükten sonra siz tekrar Allah'a döndürüleceksiniz. Şu kapıdan bir adım atıyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. Bir adım atıyor, beri tarafa atıyorsunuz, içeri giriyorsunuz ya. İşte ölüm de öyle bir şey. Bu fani alemden, geçici dünyadan gerçek ve ebedi dünyaya atılan bir adımdır ölüm aslında. Ölüm asla yok olmak değildir. Evet. Peki öldükten sonra diriliş var. Beşinci ders, dirilince hesap var. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O zaman Allah Celle Celaluhu yapmakta olduğunuz her şeyi size haber verecektir. Kardeşlerim, bu dünyada insanların radarlarından, kameralarından kaçabilirsiniz. Bu dünyada insanların radar ve kameraları her zaman çalışmayabilir. Çalıştığı zaman her yeri görmez, görüp kaydettiğini ebediyen muhafaza edemeyebilir. Ama ilahi radarlar, ilahi kameralar her yerde çalışıyor, her yeri görüyor, kaydettiğini de ebediyen muhafaza ediyor. Enerji menerji derdi yok ilahi kamera ve radarların. Arızalanmak ve bunun bu sebeple devre dışı kalmak diye bir şey yok. Virüsten virüsten etkilenmiyor. Gece gündüz fark etmiyor. Karanlık aydınlık önemli değil. Dağ başı ya da çarşı ortası fark etmiyor. Yerin altı üstü fark etmiyor. İlahi radarlar her yerde çalışıyor ve her yeri kayda geçiyor. İşte o gün dirildiğimiz zaman bunları Allah Celle Celaluhu tek tek bize anlatacaktır. Kardeşlerim, bakınız, bizler Günübirlik omuzumuzda nice tabutlar taşıyoruz değil mi? Amcamız, dayımız, babamız, dedemiz falan akrabamız, komşumuz, arkadaşımız. Omuzumuzda tabut içerisinde insanlar taşıyoruz. Daha dün beraber oturduğumuz, çay içtiğimiz, yemek yediğimiz, muhabbet ettiğimiz, sevdiğimiz insanları elimizle toprağa gömüyoruz. Ama düşünmüyoruz, demiyoruz ki mutlaka bir gün beni de bu şekilde tabut içerisinde taşıyıp toprağın altına gömecekler. Hazır mıyım, değil miyim? Kardeşlerim, Azrail bizi beklemez. Biz hazır olacağız ve Azrail'i bekleyeceğiz. Nasıl? Farzları yaşayarak, haramlardan sakınarak, farzları nafilelerle yapabildiğimiz kadar takviye ederek, başta beş vakit namaz olmak üzere Allah'ın hiçbir emrini savsaklamadan, yapabildiğimiz kadar iyilik yaparak, iyinin tarafında olarak, hakkın tarafında olarak, mazlumun yanında olarak ahirete hazırlık yapacağız. Hazır olunca ölüm ne zaman gelirse gelsin. Ölüm o zaman sadece vus, vuslattır. Hani Mevlana Şeb-i Arus diyor. Şeb-i Arus demek gerdek gecesi demek yahu. Yani bir insan gerdek gecesinde sevdiği kimseye kavuşur ya, bu teşbih hoş bir teşbih değil ama sevgiliye kavuşmak orada anlatılmak istenendir. Salih bir mümin için, Rabbine hakkıyla iman eden, onun emir ve yasaklarını yaşayan bir mümin için ölüm sevgiliye kavuşmaktır. Cebrail aleyhisselam Efendimiz aleyhisselama gelip Ya Resulallah, Allah sana selam ediyor. Eğer istersen sana kıyamete kadar ömür vaat ediyor. İstemezsen eğer normal ecelin buraya kadar, izin verirsen ölüm meleği gelecek. Efendimiz Aleyhisselam ila rafikil a'la diyor. Ben yüce dosta gitmek isterim, bu kirli dünyada ne yapayım ki? Değil mi ya? Eğer bir mümin hazırlıklı ise neden ölümden korksun? Dünyaya tapınırcasına bağlanan insan sahip oldukları dünyalıkları kaybetmek istemez. Paralarım ne olacak? Bağım bostanım ne olacak? Şanım şöhretim gidecek. Mevki makam elimden gidecek. Nasıl bütün bunları bırakıp da gideyim falan diye düşünür. Ama zaten bütün bunların hepsinin geçici olduğunu bilen mümin böyle düşünmez. Bir an önce gidip Rabbime kavuşayım, onun rahmetine vasıl olayım, cennete cemalullah'a kavuşayım diye acele eder mümin.
Dolayısıyla kardeşlerim, ahiret bilinci çok önemlidir. Ama maalesef dediğim gibi biz ölümle yüzleşmedikçe bir türlü akıllanacak gibi değiliz. Sevdiklerimiz insanı kendi elimizle toprağa gömüyoruz. Dönünce üç beş gün onundan bundan etkileniyoruz. Ondan sonra eski tas eski hamam. Öylelerini görüyorsunuz ki mezar başında o dostu, arkadaşı, akrabası defnedilirken bile birbirine Galatasaray Fenerbahçe maçı anlatabiliyorlar. Doların, markın çıkışından, inişinden bahsedebiliyorlar. Siyasetten bahsedebiliyorlar. Yahu defin esnasında Kur'an okumak caiz mi değil mi tartışmış alimler. Evet, ehli sünnetin cumhuru caiz görüşündedir. Ama niye caiz değildir diyenler niye caiz değil diyor? Diyor ki o zaman insanın kendisini ölüme en yakın hissettiği andır. Adamın zihni başka bir şeyle meşgul olmasın. Tabutu omuzumuza koyduğumuz zaman hani bazıları peygambere salavat şu bu falan derler ya. İslam uleması der ki hayır, sessiz ve sakin bir şekilde cenazeyi götürün, sessiz ve sakin bir şekilde takip edin. Neden? Ölümü tefekkür etmek için en güzel an. Ölümü tefekkür etmek. Peygamberin mezarlık ziyaretini tavsiye etmesi bundandır. Hasta ziyaretini tavsiye etmesi bundandır. Cenazeye katılmayı tavsiye etmesi bundandır. Cenazenin defnine tavsiye etmesi bundandır. Neden? Ölümü kendimize yakın hissedelim diye. Kur'an-ı Kerim'de en çok tekrarlanan kelimelerden bir tanesi de rücu kökenli kelimelerdir. Sümme ileyhi raciun, sümme ileyhi yurcaun, sümme ileyhi turcaun, sümme ileyhi yerciun, ileyhil merci'u vel me'ab ve setureddune ila alimil gayb. İnne ileyna iyabehum, sümme inne aleyna hisabehum. Bütün bunlarda Rabbimiz ne diyor? Ey kullarım, dönüşünüz bizedir. Ey kullarım, bize döndürüleceksiniz. Ey kullarım, hesap için bizim huzurumuza çıkarılacaksınız. Neden bu kadar tekrar? Neden bu kadar Kur'an'ın ölümden bahsetmeyen bir sayfası yok? Allahu Teala uykumuzu mu kaçırmak istiyor? Hayatı bize kabus mu yapmak istiyor? Düşmanımız mı bizim haşa? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah'ın kullarına olan merhameti bir annenin bebeğine olan merhametinden çok daha fazladır. Bizi çok sevdiği için uyarıyor. Biz sevdiklerimizi uyarmıyor muyuz? Oğlumuza, kızımıza, evladım gece eve geç gelme, evladım falan yerlere gitme, evladım falanlarla gezme, evladım arabayı hızlı sürme, evladım efendim trafik kurallarına uy diye her gün her gün neredeyse neden tembih ediyoruz evladımızı? Çünkü biz evladımızı seviyoruz. Onun başına bir musibet, bela gelmesini istemiyoruz. Rabbimiz de bizi seviyor, cehenneme düşmemizi istemiyor. Cehennem tehlikesinden büyük tehlike mi var?
Allah bizi cehennem tehlikesine karşı uyarıyor. Kardeşlerim, ölümle yüzleşmekle ilgili küçük bir kıssa. Bir ailenin haddini aşmış bir kızı var. Yarı çıplak giyiniyor, namaz, niyaz, din, iman, örf, adet, saygı, sevgi hiçbir şey takmıyor. Edep, haya yok. Bu kızcağız hasta oluyor. Annesi ona doktora götürüyor. Doktor da bu kızcağızın kan tahlili isteniyor ama bu kan tüpleri karışınca başka bir bayanın kan tüpüyle karışıyor. O bayan ise ileri derecede kanser. Rapor geliyor. Bu kızcağızın raporu ileri derecede kanser. Doktor annesini çağırıyor. Ona durumu anlatıyor. Maalesef diyor kızınızın durumu çok ciddi. Çok fazla ömrü kalmamış. Belki altı ay, belki bir ay. Ona göre hazırlıklı olun. Her şeye hazırlıklı olun. Anne ağlamaya başlıyor. Kız şüpheleniyor. Geliyor diyor ki ne oluyor? Bana da anlatacaksınız. Derken doktor ona da durumu anlatıyor. Anlatınca bunlar eve döndüğünde bu kızcağız tövbe istiğfar ediyor. Güzel bir İslami tesettüre bürünüyor. Terk ettiği namazına tekrar başlıyor. Duvara astığı, küçükken öğrendiği ama okumadığı Kur'an'ı her gün okumaya başlıyor. Bundan sonra artık geri kalan boş zamanlarını pembe dizi seyretmekle, şununla bununla, sosyal medyayla değil de kaza namazı kılarak, Allah'ı zikrederek, kitap okuyarak değerlendirmeye başlıyor. Aradan bir ay geçiyor ama öbür kadın onun raporu tertemizken yeniden fenalaşıyor. Tekrar hastaneye getirdiklerinde bakıyorlar ki asıl kanser olan bu kadın. Ondan sonra hastane burada bir karışıklık olduğunun farkına varıyor. Kızın annesini tekrar çağırıyorlar ve kendisine müjdeyi veriyorlar. Bin bir özürle kadın bu defa sevinç gözyaşlarına boğuluyor. Doktora diyor ki doktorum, Allah senden razı olsun. Benim bu sevincimden ağlamam kızımın iyileşmesinden, iyi olduğunun haberini almamdan değil, kızımın ahireti kurtuldu, ona ağlıyorum. Ona seviniyorum. Benim kızım bu tahlil kan tüpleri değişmeden, karışmadan önce din, iman, Allah, peygamber, büyük, küçük, anne, baba, edep, haya hiçbir şey takmıyordu. Şimdi alnını secdeden kaldırmıyor neredeyse. Her gün Kur'an'ını okuyor, her gün dua ve zikrullahla iç içe. Şimdi kardeşlerim, bu kızcağıza senin altı ay ya da bir yıl kadar vaktin kaldı Haberi kesin bir şekilde verilince ölümle yüzleşti ya, kendisinde işte böyle bir etki yaptı. Peki bizim altı ay değil, bizim altı gün değil, altı saat değil, altı dakika garantimiz mi var mı ki erteleyip duruyoruz? Hele ortaokulu bitirelim, hele liseyi bitirelim, hele üniversite sınavlarını halledelim, hele üniversiteyi bitirelim, hele mesleğimize başlayalım, hele evlenelim, hele oğlanı everelim, hele bir emekli olalım diye diye adam namazı erteliyor, orucu erteliyor, kul hakkını erteliyor, günahlarından tövbe etmeyi erteliyoruz falan. Bu gafletle bir yere gidemeyiz kardeşlerim. Okuduğum hadiste Efendimiz Aleyhisselam şöyle diyordu. Bu dünyada ya bir garip ya bir yolcu gibi ol. Garip, gurbetteki adam yatırımını gurbete yapmaz, vatanına yapar. Neden? Çünkü gurbet hayatı geçicidir. Gurbetteki adam eninde sonunda bırakıp vatanına dönecektir. Kardeşlerim, biz bu dünyada gurbetteyiz. Eninde sonunda gurbeti bırakıp asıl hayatımıza döneceğiz. Oraya yatırım yapıyor muyuz? Ona bakalım. Ya da bir yolcu gibi ol diyor. Yolcu yolunun durumuna göre hazırlık yapar değil mi? Yol uzun mu kısa mı? Yolcu gittiği yerde az mı kalacak, çok mu kalacak? Mevsim yaz mı kış mı? Ona göre yanına elbise alır, ona göre yanına harçlık alır değil mi? Kardeşlerim, biz ebedi bir yolculuğa çıkacağız. Geri dönüşü olmayan bir yolculuğa çıkacağız. Ve giderken Peygamberimizin tabiriyle yanımızda amelimizden başka hiçbir şey götürmeyeceğiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın tabiriyle يَتْبَعُ الْمَيِّتَ ثَلَاثٌ يَرْجِعُ اِثْنَانَ وَيَبْقَى وَاحِدٌ مَالُهُ وَأَهْلُهُ وَعَمَلُهُ فَيَرْجِعُ مَالُهُ وَأَهْلُهُ وَيَبْقَى عَمَلُهُ. Cenazeyi üç şey takip eder, ikisi geri döner, birisi onunla mezara girer. Birisi mal ve servet, ikincisi ehl-i iyal, dost, akraba, üçüncüsü de kişinin amelidir. İlk ikisi geri döner. Mal olduğu yerde kalır, dost akraba mezara kadar gelir. Onlar da defneder dönerler. Bizimle beraber mezara sadece amelimiz girer. Amelimiz iyi ise mezarımız dahi cennet bahçelerinden bir bahçedir peygamberin müjdesiyle. Amelimiz kötü olursa kabir dahi bir cehennem çukuru, bir ateş çukurudur peygamberin uyarısıyla.